Büşra Develi 25 Ağustos 1993 tarihinde İzmit'te dünyaya geldi. İlk öğretimini doğduğu ilçede tamamladıktan sonra Antalya'ya taşındı. Burada orta ve lise öğretimini bitirdi. Tiyatroya ilgi duyan Büşra Develi, Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Ana Sanat Dalı'nda eğitim görmeye başladı. Embe Orkestrası ve İlyas Yalçıntaş'ın İncir şarkısına çekilen klipte rol alan Büşra Develi, 2015 yapımı Tatlı Küçük Yalancılar adlı dizide Dilan Çiçek Deniz, Bensu Soral ve Burak Deniz ile başrolleri paylaştı. Genç oyuncu asıl büyük çıkışını ise Ozan Güven, Mehmet Günsür, Serenay Sarıkaya ve Berrak Tüzünataç ile başrollerini paylaştığı Fi dizisiyle yakaladı. 2018 yapımı Mehmed Bir Cihan Fatihi dizisinin kadrosunda yer aldı. Bu dizide Kenan İmirzalıoğlu ve Çetin Tekindor ile başrolü paylaşan Büşra Develi, Helena karakterini canlandırdı. 2017'de Ayla ve Bitmiş Aşklar Müzesi, 2018'de Kıvanç Tatlıtuğ ile başrolünü paylaştığı Hadi Be Oğlum ve Arada filmlerinde rol aldı. 2020'de ise bir Cem Yılmaz filmi olan Kara Komik Filmler 2 Deli'de oynadı. Develi, Tatlı Küçük Yalancılar isimli dizide rol arkadaşı olan Burak Deniz ile 3,5 yıllık birliktelik yaşadıktan sonra ayrıldı. Ardından Cem Aktay ile aşk yaşamaya başladı.